Susmak için mi çağırdın beni Erdem?
Susmak için çağırmadım Defne. Bir şeyleri tamir etmek için çağırdım. Artık mesajlarıma da geç yazmayı adet edindim.
Abartma, teyzemler gelmişti. Söyledim.
Teyzemler hep sizde herhalde.
Erdem, boğuyorsun şu an beni.
Sen mutlaka birilerine zaman ayırıyorsun.
Ne diyorsun ya?
Efendim Serhat. Ne oldu? Baraj kafedeyim. Tamam. Hayırdır oğlum, kötü bir şey mi oldu? Tamam, gel, bekliyorum. Serhat geliyor.
Ne alaka Serhat?
Yolunun üstüymüş, bir uğrayacak.
Merhaba abi.
Hoş geldin Serhat.
Abi önemli bir şey konuşmamız gerekiyor.
Ben bir lavaboya gideyim o zaman.
Ne oldu abi, bir şey mi oldu?
Abi söylemeye dilim varmıyor. İstersen sen bir bak.
Sevim merhaba, rahatsız etmiyorum değil mi? Defne'den haber var mı diye soracaktım. Ortalarda yok. 3 gün oldu. Erdem kimseyi aramasa beni arardı. Hiç böyle yapmazdı. Neyse. Bir haber çıkarsa ben seni ararım. Sen merak etme, ben Erdem'i bulacağım. O Defne'nin yerini biliyordur. Neredesin be oğlum?
Seni burada bulacağımı biliyordum. Ne yapıyorsun burada?
Sessizliği dinliyorum. Böyle sessiz yerlerde daha iyi duyuluyor insanın içindeki ses.
İyice içine kapandın. Bir şey de anlattığın yok. Bak, Sevim beni bugün 3 kez aradı. Çok tedirgin olmuş. Ya biliyorum. İlişkinizde bazı problemler vardı ama aklıma da kötü bir şey getirmek istemiyorum.
Bak bak ne hatırladım. Hani Veli amcanın dükkanında bir sakız vardı. İçinden sahte para çıkardı böyle, bir yüzü para, diğer yüzü reklam. Seninle alırdık onları böyle arkalı önlü yapıştırırdık. Sonra da buruştururduk biraz. Hani sahici paraya benzesin hesabı. Sonra götürür verirdik adama. Alırdık çikolatayı. Adam zerre şüphelenmediği gibi hem çikolatayı verirdi hem de takır takır paranın üstüne sayardı.
Sonra da parayı da çikolatayı da tekrar bakkala götürdük. Veli amcadan da bir güzel fırça yedik. Hatta çıkarken bana bir tokat yapıştı.
Küçük muziplikler yapardık sadece. Hepsi buydu.
Merak etmişler diyorum Defne'yi.
Defne. Biliyor musun, tam 6 yıl önce burada söz vermiştim birbirimize. Ve sanki o geçen 6 yıl boyunca hep buradaydım. Hiç buradan ayrılmadım. Sanki hiç yaşanmadı o gece. Sen bu hafta şehir dışında olacağım diyordun. Ne oldu? Benim için mi kaldın?
Yok ya. İşlerim çıktı. Seni de merak ettim tabii oğlum. Hiç böyle yapmazdın.
En zor zamanlarda yanımda oldun. Her düştüğümüzde birbirimize tutunarak kalktık. Senden başka dostum diyebileceğim hiç kimsen olmadı.
Ya, tamam. Bırakalım bu lafları. Bir şey anlattığın da yok. Hani en yakın dostum bendim oğlum.
Dinle o halde en yakın dostum. Çünkü en iyi, en yakın dostlar anlar. Aşk insanın gözünü kör eder derlerdi de inanmazdım. Bırak onun beni benim onu sevdiğim kadar sevmediğini, onu delicesine sevmekten başka hiçbir şey algılayamamış.
Kardeşim. Bak aranızda ne oldu bilmiyorum ama. Defne kayıp.
Bu yaranın nasıl olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum lan. Sarhoşsun, saçmalıyorsun. Defne nerede Erdem?
Kes lan! Dinle beni! Dedem Almanya'dan iki tane futbol topu getirmişti hani. Biri sana biri bana. Ben tabii ikinci günden patladım. Sonra seninki kaybolmuştu da beni suçlamıştın. Hatırladın mı?
Ya nereden bileyim ya? Çocukluk işte. Ben ne diyorum, sen ne anlatıyorsun?
Ben gayet iyi hatırlıyorum. Sen çaldın dedim bana. Ben de çalmadığım halde evet lan çaldım dedim. Çaldım. Sen de sinirlenip taş atıp kafamı yardın. O günden hatıra.
Deli gibi vicdan azabı çekmiştim. Ne yaptımsa affetmedin beni.
Ta ki senden başka arkadaşım olmadığını düşünüp geri dönene kadar.
Tabii lan. Bizim birbirimizden başka kimimiz var?
Bak futbol topu deyince de aklıma ne geldi, iyi dinle.
Dinlemeyeceğim lan.
Dinleyeceksin lan. Köpek gibi dinleyeceksin.
Defne nerede lan? Defne nerede?
Artık öyle biri yok.
Nasıl yani ya? O iyi değil mi?
Hak ettiği yerde adi orospu.
Öldürdün mü lan yoksa kızı?
Öldürdüm.
Allah'ım nasıl yaptın lan? Nasıl yaptın? Nasıl?
Sandığın kadar zor olmadı be. Önce çağırdım bunu buraya. Tam buraya getirdim. Çektim silahımı. Tak! Tak! İki kurşun göğsüne.
Anlatma lan! Şerefsiz! Nereye gömdün? Nereye?
Bak etrafına. O her yerde. Paramparça etti orospuyu. Dur dur, daha bitmedi. İki tane sıktım göğsüne. Baktım hala ölmemiş. Yattı yere, hala orospu çocuğunu haykırıyor. Adını da söylemiyor ha. Hakikatli orospu. Lan kim var burada? Ben varım, Azrail var orospu. Sonra tekrar çektim silahı. Ne oldu abi, bir şey mi oldu?
Abi söylemeye dilim varmıyor. İstersen sen bir bak.
Her şeyi biliyorum. Zaten bu yüzden çektirdim o tetiği sana. Beni göremeyecek kadar kör etmişse onun gözlerini bu aşk, ona bunu da yaptırır dedim. Son zamanlarda bakamıyordun yüzüme konuşurken. Utancın eğmişti başını. Eğer bugün kafanı kaldırıp bakabilseydin bana, hemen anlardın yalan söylediğimi. Hesap sormadım sana. Kızmak, bağırmak, küfretmek geçti içimden ama yapmadım. Çünkü hepsinin acısını unuturdum biliyorum. Sana öyle bir şey bırakmalıydım ki geriye, nefes aldıkça yansın o ciğerin. Çünkü yaptığın hainliğin farkına varacaksın eninde sonunda.
Çünkü iyi adamlardık biz aslında. Kendini suçlu hissetme. Dostunu buraya gelmeden çok önce öldürmüştün sen. Ve dostun bugün öyle ya da böyle kafaya koymuştu ölmeyi zaten. Evet, Defne'nin kılına bile zarar vermedim. Tıpkı yıllar önce o futbol topunu çalmadığım gibi. O zaman da tanımamıştın beni. Bak hala tanıyamamışsın. Sana bu göl kadar derin ve soğuk bir vicdan azabı bıraktım. Hoşça kal eski dostum. Hoşça kal.